Çikolatalı musumuzu kaynayan suyumun üzerine cam kasemde oturtturuyorum. Ve burada ayırmış olduğum 400 mililitre kremam var. Bu 400 mililitre kremamın sadece 100 mililitresini çikolatalarımla buluşturuyorum. Kalan 300 mililitreyi buzdolabına koyuyorum ve sonrasında kullanacağız. Bakalım. Süper. Tam 100 mililitre oldu. Şimdi bunları benmari usulü eritiyorum. Çikolatamız benmari usulü güzelce eridi. İçinde hiç parça kalmadı. Şimdi bunu oda ısısına gelmeye, biraz soğumaya bırakıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum ve kasemi yan tarafa alıyorum. Oda ısısında dinlenmeye. Buzdolabında beklettiğimiz 300 mililitre kremamızı çırpma kabımın içine döküyorum. Ve mikserimle güzelce kabarana, hafif sertleşene kadar çırpıyorum. Kremamız gördüğünüz gibi akışkanlığını kaybetti, güzelce sertleşti. Şimdi bunu çikolatalı harcımızla birleştiriyoruz. Yeterince sertleşen ve köpük haline gelen kremamızı çikolatalı karışımımıza ilave ederek azar azar ilave edelim arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten tadına bayılacağınız harika bir mus olacak. Çikolatalı musum güzelce karıştı. Kremam ve çikolatam birbirine geçti. Şimdi bunları servis kabıma alıyorum. Muslarımı servis kaselerime koydum. Çok güzel oldu. Kıvamları da son derece harika. Şimdi buzdolabına gönderiyorum. 1-2 saat dinlendikten sonra üzerlerini süsleyip servise hazırlayacağım. Afiyet olsun.